Herkese merhaba. Borsa Radarıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün portföy güncellemesi videosu yapacağım. Önce biraz Cuma günü yaşananlar hakkında konuşmak istiyorum. Sonrasında da hisselere geçeceğim. yirmi iki tane hisseye bakacağım. Bu yüzden kısa kısa geçmeye çalışacağım. Yorumlarınızı ve like'larınızı bekliyorum. Cuma gününe çok sıkıntılı başladık açıkçası. Ben bayağı bir sıkıntıya girdim. Her ne kadar tecrübeli olsam da bütün hisseler, yani baştan sona yirmi iki tane hisse var. Elimdeki hisselerin tamamı kırmızıydı. Kıpkırmızıydı hatta. İçinde dört beş tane taban yapan hisse de vardı. Ama tabii sakin kalmak lazım. Bu, bu tarz durumlarda bu Black Swan dediğimiz işte e, ani düşüşlerde bir habere bağlı olarak insanların panik satışı yaptığı ani düşüşlerde e, bizim panik yapmamamız gerekiyor. Gene teknik anlamda göstergelerde sıkıntı varsa o zaman satışın yapılması gerekiyor. Yani işte İran füze attı, İsrail füze attı. Bunlara bakarak aslında alsat kararı vermemek lazım diye düşünüyorum. O yüzden hiçbir şekilde e, satış yapmadım. Alım da yapmadım. Zaten alım yapacak para da yok. Tamamen hisselerdeyim yani işin açığı. Neyse fazla uzatmayayım. Hisselere bakayım. İlk hissemiz Senkron. Bu da e, taban yapmıştı aslında. Neredeyse bütün gün taban yapmış durumdaydı. Daha sonra yani son on dakika kala falan tabanı kaldırdı. Zaten burada e, bu hissede e, emir şeyi var, e, yasağı var. Tedbiri var diyeyim daha doğrusu. Gün içinde zaten e, sürekli işlem görmüyor bu hisse. E, yani zaten dediğim gibi herhangi bir alsat aksiyonu almayacaktım. Yani bu teknik anlamda bir düşüş değil, tamamen e, piyasanın korkusundan dolayı bir düşüş olduğu için herhangi bir alsat kararı yapmadım. Bu hisseyi de zaten e, karlı bir şekilde elimde tutuyorum. Metur'a bakalım. Metur da sağlam duran, sıkıntı yaşatmayan hisselerden biriydi. Neredeyse bütün borsa çökerken Metur'a hiçbir şey olmadı diyebilirim. Elimde tutmaya devam ediyorum. Bir problem yok. Gayet de güzel artışlarına devam edeceğini düşünüyorum açıkçası. Güler'e bakalım. Güler'i yeni ekledim. Bir önceki portföy videomda yoktu bu hisse. Niye ekledim? Şurada kırılım yaptığını düşünerek ekledim aslında işin açığı. Ama şu ana kadar işte Cuma günkü o sıkıntılı düşüşte eklendi ama gördüğünüz gibi artı kapattı hisse. Satış yapmadım. Normal şartlar altında bu hissede yüzde beş, yüzde altıyı aslında gördüğüm zaman stop olmam gerekirdi. Stop olmadım. Bekliyorum. İlerleyen günlerde tabii ki burada devam ederse, özellikle pazartesi, salı günü buralarda devam ederse takılmaya stop olabilirim bu hissede.
Kilere bakalım. Kiler e, zaten daha önce de çok defalarca kez paylaştığım bir hisseydi. Şu bölgelerden alımlarımı arttırdığımı, e, bayağı yüklü girdiğimi kendi portföyüm oranında e, yazmıştım. Şu bölgelerde de Twitter'da da bahsettim. Şu bölgelerde de aslında e, biraz kar satışı yaptım. Çünkü e, güzel kar ettim, elde ettim yani. Bir miktar kar satışı yapmak benim rahatlat, rahatlatıyor yani pozisyonda durma açısından. Rahatlatıyor, zaten kar aldım diyorum. E, zaten stoplarımı da e, yukarıya çektiğim için hiçbir sıkıntı yok. Bu hisseden ben her türlü kar edeceğim artık yani. Bir problemim yok. Onun haricinde yalnız e, bu hissede dikkat ettiğim bir şey var. Şu anda istediğim hareketleri yapmamaya başladı. on günlüğün üstünde kapattık belki ama e, bu dinlenme sürecini umuyorum daha da aşağıya götürmez. Eğer on günlüğün altında kapatırsak bu hisseden e, vedalaşırım. Zaten güzel bir şekilde ayrıştı e, piyasadan. Bu e, karı alırım diye düşünüyorum. Hemen Enery'ye bakalım. Enery hiçbir sıkıntı yok. Gayet güzel. Sağlam durdu bu hissede. E, yani burada yapılması gereken benim şu an yaptığım aslında trendi takip ediyorum. Yani ne zaman mor çizginin yani yirmi günlük hareketli ortalamaların e, altını altında bir kapanış yaparız. Ben o zaman derim ki ya ben bu hisseyi satabilirim yani. Diğer türlü Enery'yi sürmeye devam edeceğim. Hiçbir sıkıntı yok. A bir yeni giren hisselerden biri. Daha önce stop olmuştum. Bunu bahsetmiştim de önceki tarama videolarında. Ee, şimdi tekrardan girdim. Şu bölgelerden giriş yapmıştım. Alarmı kurmuştum. Ee, tekrardan giriş yaptım. Şu anda yani az bir karım var ama e, çok daha hızlı gitmesini bekliyordum açıkçası. A bir tutmaya devam edeceğim. Ee, ben potansiyelli olduğunu düşünüyorum. Yani özellikle şu gap'li artıştan sonra, yani şu hacimli artıştan sonra bir momentum yakaladığını düşünüyorum ve devam etme potansiyelinin olduğunu düşünüyorum. Polho'ya bakalım. Polho zaten uzun zamandır tuttuğum hisselerden biri. Cuma günü sağlam e, düşüş yap, yapmış gibiydi ama sonradan toparladı. Bir diğer birçok hisse gibi aslında. Polho'da devam ettiğim hisselerden biri. Yalnız e, yani bu şekilde devam ederse yirmi günlüğün çok yani neredeyse dibinde diyebilirim. Yani şöyle göstereyim. Hafif yani altında kapattı. Polho çok güzel görünmüyor. Polho'dan çıkış yapabilirim. Bakalım pazartesi günü nasıl kapatacağız. Eggub de bir süredir takip ettiğim hisselerden biri. Ee, şu, şu bölgelerden alım yapmıştım. Hatta pardon özür dilerim. Şuralardan bir yerlerden alım yapmıştım ben. Açıp da bakmam lazım. Ee, aracı kurum sitesinden açıp bakmam lazım aslında ama yani şuralar diye hatırlıyorum. Şu bölgelerden alım yapmıştım. Eggub'u tutuyorum. Hiçbir sıkıntı yok. Ee, devam ediyor. Momentumunu koruyor. Ee, büyük bir ihtimalle bu şekilde yukarıya doğru artışlarını devam ettirecektir diye tahmin ediyorum.
D M R Unlu Mamuller, bu hisseyi de çok uzun zamandır, yani kendi açımdan uzun zamandır diyeyim. Yani yıllarca tuttuğum hisse yok bu hissede ama e, tuttuğum bir hisse e, devam ediyor. Momentumunu koruyor. Trend burada tamamen trend sürülüyor. Yani şöyle bakarsak eğer, şöyle bakarsak e, trendi sürmeye devam ediyorum. Yani hiçbir sıkıntı yok bu hissede. E, ilerleyen günlerde bakarız tekrar. E, çıkarsa portföyden hani Twitter'da falan paylaşırım. Veya burada video çektiğimde de aklıma gelirse değinirim. Big Chefs, bu hisseyi şu bölgelerden alım yapmıştım. Devam ediyorum. Bir problem yok. Artık kırılım zaten gerçekleşti. Artık trend sürme e, safhasındayız, aşamasındayız. Yani şöyle şuralardan alırsak e, trend sürme safhasında olduğumuzu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Buradan e, devam edeceğini düşünüyorum ben. Etmediği takdirde e, burada on günlük benim için kriterdir. Çünkü zaten e, çok fazla şu an yirmi günlüğün çok fazla üstündeyiz. Yani burası benim için artık bir kriter değil. Yani yüzde yirmi beş üstündeyiz. on günlüğün altında kapattığı anda Big Chefs'ten de çıkarım diye düşünüyorum. Tera ya inanılmaz. Ben şuradan aldım. Bunu da paylaştım. Twitter'dan da teyit edilebilir. Daha önce Tera'yı nereden aldığımı. Daha öncesinde de aslında ben Tera'yı defalarca kez trade ettim. Para kazanmıştım zaten. Şu, e, şu düşüşten de kurtarmıştım paçayı. Daha sonrasında tekrar buradan alım yaptım ve trendi çok güzel devam ettiriyor. Tera'da ben hiçbir sorun olduğunu düşünmüyorum. Tera'yı kaldırmaya devam edecekler. Tek bir sıkıntı gibi görünebilecek bir şey var. Hacimler inanılmaz düştü. Yani hep pozitifti ama e, hacimler inanılmaz düştü. Bu bir garip geliyor bana birazcık. Ama bakalım, ben şu anda Tera'yı tutmaya devam ediyorum. Yani umuyorum bir taban serisine falan denk gelmeden e, Tera'dan güzel bir yerden çıkış yaparım diye düşünüyorum. Doko'ya bakalım. Doko aslında Perşembe günü çok güzel bir artış yaptı. Hatta ben de gaza geldim, mutlu oldum. Zaten ne zaman böyle mutlu olsam falan <laughs> gaza gelsem e, yani piyasa hemen cezalandırıyor. Doko'da yani ben şuradan beri, Mayıs'ın ort başından beri ben Doko'yu tutuyorum zaten. Bir problem yok. Ne zaman yirmi günlüğün altında kapanış yaparız, o zaman satarım. Onun haricinde e, Quagranit var. Quagranit de uzun zamandır taşıdığım hisselerden biri. Devam. Hiçbir sıkıntı yok. Momentumu sürdürüyor. Hareketli ortalamalarda sörf yapıyor. Quagar'ı da taşımaya devam edeceğim. Granit'i de taşımaya devam edeceğim. Makim, şu bölgeden alım yapmıştım. Bunu daha önceki portföy videomda da tarama videolarında da bahsettiğim bir hisse. Özellikle şu alım, şu hani e, bol hacimli alım dikkatimi çekmişti benim zaten. Şu bölgede Size şöyle çizeyim. Şu bölgede bir konsolidasyon yaptıktan sonra artık sakin sakin yükselişimize devam ediyoruz. Buna benzer aslında e, yapı anlamında bir hisse daha vardı. Daha önce tuttum. Ama çıkış yapmıştım ben bu hisseden. Ne yazık ki ya bazen böyle oluyor işte, hisseyi satıyorsun. Ben şuradan <laughs> sattım yani hisseyi. Çünkü artık yani inancımı biraz kaybettim. Yani on günlüklerin altında kapatmıştım. E, ertesi iki günde saçma bir alım geldi yani Akfis'e ki berbat bir günde artı üç buçukla kapatmış yani Akfis. Yapacak bir şey yok yani. Bazen böyle şeyler oluyor. İlerleyen günlerde belki gene bir potansiyel bir güzel bir alan denk gelir. Bir alım daha yaparım. Ben çünkü burada da e, kârda kapattım yani. Benim aldığım yerler daha alttan almıştım ben zaten. Ben aslında hani zarara geçmemek açısından kapatmıştım. Sonrasında da saçma bir alım, alım oldu yani tavana yakın kapatmıştı burada. Neyse geçelim. G M T A S bu hisse ya sıkıntılı bir hisse oldu benim açımdan. Bunu pazartesi günü elimden çıkartmayı planlıyorum. Aslında şurada e, devam yolu olur diye ben düşünerek alım yapmıştım. Şu an zarardayım yani bu hissede. Bu hisseden çıkmayı planlıyorum. E, yirmi günlüğün altında kapattı. Bakalım yani sağlam göz görünmüyor. Belki hani çok uzun vadeli bir trend açısından bakarsak eğer, hani şöyle bir trendimiz var hani dört noktadan. Çok uzun vadeli ben tutarım arkadaş bunu. Hani en kötü ihtimalle şuradan şöyle aşağı iner ama daha sonrasında hani bir şekilde yukarı çıkar vesaire gibi bir düşünceniz varsa bilemem ama yani şu an için kararsız bir bölgedeyiz yani G M T A S'ta. Ben e, ufak ufak çıkmayı düşünüyorum. Suwen de aynı şekilde çıkmayı planladığım hisselerden biri. yirmi günlüğün altında kapattık. Yani ben cuma günü dediğim gibi hiçbir işlem yapmadım. Tamamen bıraktım yani cuma gününü. Ama zaten Suwen birkaç gündür, son üç gündür falan iyi görünmüyordu yani. E, düş, bir zayıflık gösteriyordu. E, şuradan aldığım hisse, şu kırılımdan aldığım hisse, bunu da defalarca kez hem Twitter'dan hem YouTube'dan söylemiştim yani. Suwen'i de e, ne bileyim yani e, açılışta hani pozitif açar falan. Artı yedi, altı altı falan açar yani. Gene satarım yani öyle söyleyeyim. Hatta daha iyi olur yani kendi açımdan. Çünkü genelde buranın aşağısına inen hisselerde fazla durmayı e, yani beğenmiyorum, sevmiyorum, hoşuma gitmiyor diyeyim yani. Özge E O bu bahsettiğim e, TradingView'de de analizini yaptığım bir hisseydi. Şu bölgelerde gördüğünüz gibi hep bir red yemiş direnç bölgesinden. Şu anda da sanki bir red yemiş gibi görünüyor ama bence hala da her şey bitmedi. Çünkü gayet güzel alım, hacimli bir alım var. Hani şurada da var diyebilirsiniz, kabul ediyorum. Şurada da var <laughs> denebilir yani. iki üç yerde gene aynı şekilde hacimli alımları yaptı ama Ben hala umudum kaybetmedim. on günlüklerin de altında kapatırsak ÖZGYO'dan çıkış yaparım ama e, bakalım şu an için tutmaya devam edeceğim. Bin bin tutmaya devam ediyorum. E, sıkıntı bin binde de başladı. Artık elli günlüklerin de altına inmeye başladı ama şurada da aynı şeyleri yaşadık. Ben bin binde biraz volatil bir hisse bu. E, tekrardan bir dönüş emaresi görülebileceğini düşünüyorum. O yüzden bin bini e, bakalım önümüzdeki birkaç gün daha tutmaya devam edeceğim. Seyretmeye devam edeceğim. Zaten çok büyük pozisyonum yok. Bin binde en kötü ihtimalle e, kapatırım. Yani genel şöyle haftalıkta da açarsak genel manada hani e, şu anda bir sıkıntı yok gibi görünüyor ama yani üçüncü evreye de girmiş gibiyiz. Yani şurayı ikinci evre yani e, artış evresi olarak düşünürsek şu bölgeyi, artık bu bölge birazcık daha böyle yatayda takıldığı bir bölge olacak mı bakalım. Umuyorum olmaz. Yükselişlerine devam eder. Ben ama dediğim gibi elli günlüklerin altında kapat, kapanma olursa bin binden de çıkışımı yaparım. Normalde yirmi gündür benim olayım ama bin bin birazcık da her hissenin de kendi şeyi var diyebilirim. Kendi hikayesi var. Kendi yürüyüş tarzı var. Onlara da bakmak bence çok değerli diye düşünüyorum. Loras tutuyorum. Bir sıkıntı yok. Loras da çok volatil bir hisse. Yani yeri geliyor. Yani şuradan örnekleyeyim mesela. Aşağı yukarı veriyorum. yüzde yirmi yedi düşüş yapmış. İşte şurada mesela yeri geliyor yüzdesel anlamda yüzde yirmi beş gene düşüş yapmış. Yani bu yüzde yirmi beş düşüşler aslında Loras için pek bir sıkıntı değil yani. Şuralarda bile gelse, dört kırka bile gelse Loras buradan tekrardan dört kırktan bir daha bir patlatabilir yani. altı yedi liraya bile neden olmasın. Çünkü trendi o yönde. Loras'a ben bu şekilde bakıyorum diyebilirim. Magen e, gene çıkmayı düşündüğüm pazartesi günü elimden çıkaracağım hisselerden biri. yirmi günlüğün altında kır, kırılım yaptı. Kararsız bir noktada, yani mumun yapısına baktığınız zaman, doji mumuna baktığımız zaman yani görüyoruz neredeyse fiyat hiç e, yani şuralarda kalıcı olamamış. O yüzden e, yani Magen çok hoşuma gitmiyor, sağlıklı görünmüyor. Uzun vadede bu G M tasa, tasa benziyor aslında. Uzun vadede baktığınız zaman, şu trende baktığımız zaman devam edebilir, etmeyebilir değil. Yani şu bölgelerden geri dönüp alabilir. Eğer e, trend üzerinden alım yapan biriyseniz ya da ne bileyim işte e, destek üzerinden alım yapmayı seven bir insansanız yani, yani bu bölgelerden daha çok alınabilir. Şu yatayda da sonuçta şurada bir destek var. O tarz bir hisse. Kendi açımdan ben stop olacağım hisselerden biri Magen. P H L'de biraz gaza gelip alım yaptım. Şu bölgeden ben hatta şuralardan falan bir alım yaptım ufak çaplı.
Yani bu düşüş bilmiyorum. Cuma gününün o işte panik düşüşü müydü yoksa zaten bu hisseye çakacaklar mıydı? Ee, emin değilim ama Pehol'den de e, eğer yirmi günlüğün altına gelirse Pehol'den de e, çıkış yapabilirim. Ben açıkçası şuradaki dinlenmenin e, olumlu olduğunu düşünmüştüm. Zaten spekülatif bir hisse, bunu kaldırıp devam ettirebileceklerini düşünmüştüm. Bakalım göreceğiz pazartesi günü ne olacak. Her zaman da olmuyor, tutmuyor yani. G R T H O tarama hisselerinde olan bir hisseydi daha önce. E, dayanamayıp aldım. Kurallarımı biraz aslında esnettim bu hisseyi alırken. E, şu bölgelerden ben alım yapmıştım. Şu anda da zararda hisse. Yani eksi onda falanım e, şu anda bu hissede. Yani iki üç gün içerisinde eksi on oldum. Normal şartlar altında aslında satılabilecek bir hisse ama zaten eksi ondan nereye satıyorsun? E, satamazsın yani. E, umarım tekrardan bir taban yapmaz da yani şuradaki görüntüyü umuyorum görmeyiz. Çünkü burada ciddi anlamda bize yani yüzde kırk iki bir düşüş yaşanmıştı. Umuyorum bu olmaz. Olursa da kısmetler geçeriz yani. Yani psikolojiler tabii ki e, bozuluyor. Yapacak bir şey yok. Yani sonuçta bir süre para kazanmaya çalışıyorsun, uğraşıyorsun falan. Bir anda bir bakıyorsun <laughs> bütün portföy eksi. Portföyün içinde eksi onlar, tabanlar cirit atıyor. altı yedi tane işte eksi on olmuş. beş altı tane eksi yedi olmuş vesaire. İnsan bir tık demoralize oluyor tabii ki. Aslında ben portföy videosunu dün çekecektim. Pek de içimden gelmedi işin açığı. Umuyorum döneriz. Ya bu bir maraton, öyle bakmak lazım. Ben böyle bakmaya çalışıyorum. Diğer türlü çok fazla demoralize olursak yani bu trade işi olmaz yani. Yatırımcı işte tarafına geçersin veya ne bileyim bu işi komple bırakırsın. Hiç yapmazsın. Ben daha önce bu tarz durumları çok yaşadım. Her defasında da hani duygusuz kalmayı pek başarabildiğimi söyleyemem. O yüzden de zaten Borsa İstanbul'da da ayırdığım para da aslında benim genel portföyümün yani yüzde onu falandır yani. Buraya ben böyle bütün paramla falan girmiş değilim. Çünkü psikolojik olarak bunu kaldırabileceğimi düşünmüyorum. Hani pozitif olduğunda da kaldıramıyorum bu arada. O zaman da çok büyük gaza geliyorum. Hani kendimi dizginlemeye çalışsam da hani e, zamanında işte iki bin yirmi birde iki bin yirmi ikide inanılmaz ralliler yaşadı Borsa İstanbul. E ne oldu? Gaza geldik yani. E, işte sonra da yüzde elli, yüzde altmış en son e, hani zararlar yaparak çıktım yani. Kardan zarar yaptım ama e, aldığımı vermiş oldum yani. O zamanlar tabii e, yani bu şekilde katı kurallarım yoktu. Daha çok temel analiz bakıyordum. E, şu anda olayı tamamen teknik analize çevirdim yani. Temel analize hiç bakmıyorum. Hele hele Borsa İstanbul'da yani bilmiyorum, temel analize bakıp da E, orta vadede para kazanabilen bence çok az insan vardır. Yani uzun vadede kazanabilirsiniz yani. on on beş yılda atıyorum adam gider froto mroto alır, bir şey alır yani. O zaman yani bir ihtimal, onun da garantisi yok da hani hiç kimse bana garanti diyemez yani. En baba Borsa İstanbul'dan işte BIST otuzdan hisseler yazıp çizin. En babasını söyleyin bana. Onun bile ben garantisinin olduğunu düşünmüyorum yani. Her şey olabilir ki. Şimdi açıp da yani e, sıkıntıya sokacak, garanti olmayan on on beş yıllık periyotta bile yani sizi batırabilecek ben Borsa İstanbul'da da çok rahat hisse gösteririm yani. İşte bir sıkıntı yok yani. Neyse uzatmayayım. Buradan portföyümün ufak çaplı bir güncellemesini yapmak istedim. Lütfen e, like atın ve yorum yapın. Yorumlarınızı okuyorum. Yorumlarınıza değer veriyorum. Belki bir fikir alışverişi olur, bir beyin fırtınası olur. E, benim için bunlar önemli. Herkese de bol kazançlar dilerim. Canınızı sıkmayın. Herkese iyi günler. Kolay gelsin.